Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü matematik dersimizde iki basamaklı doğal sayıları sıralama ve karşılaştırma konusunu ele alacağız sevgili öğrenciler. Evet, konum anlatımımıza geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarsanız yüklediğim videolarımdan, bildirimlerimden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Aynı zamanda izlediğiniz videolarını beğenip yorum yaparsanız sevinirim sevgili öğrenciler. Hadi konumuza geçelim bakalım. Evet, sayıları iki basamaklı doğal sayıları sıralarken sevgili öğrenciler, onlar basamağına bakıyoruz. Onlar basamağı büyük olan sayı her zaman daha büyüktür. Bunu unutmayın. Büyükten küçüğe sıralama yapalım şimdi. Verilen sayılarımız yirmi beş, altmış beş, kırk iki, yetmiş sekiz ve elli yedi. Onlar basamağına göre bakıp sıralama yapacak olursak, gördüğünüz gibi ilk yedi onluk olan sayı yani yetmiş sekiz en başa gelir. Sonra altı onluk olan sayı yedi, yetmiş sekiz büyüktür diyoruz. Bu büyüktür sembolü. altmış beş, altmış beş büyüktür. elli yedi, beş onluk olduğu için sonra dört onluk olan kırk iki, elli yedi büyüktür kırk ikiden, kırk iki de büyüktür yirmi beşten diye sıralama yapabiliriz sevgili öğrenciler. Büyükten küçüğe yine bir sıralama daha yapalım. elli iki, on dokuz, altmış bir, kırk yedi ve seksen beş. Onluklarına bakacak olursak elli yedide beş onluk, on dokuzda bir onluk, altmış birde altı onluk, kırk yedide dört onluk, seksen beşte ise sekiz onluk vardır. Onluk sayısı en fazla olan sayı en büyüktür. Yani seksen beş büyüktür. Daha sonra gelen altı onluk olan altmış birden altmış bir büyüktür. elli ikiden elli iki büyüktür. kırk yediden kırk yedi de büyüktür. on dokuzdan diye sıralayabiliriz sevgili öğrenciler. yirmi dokuz, kırk üç, on yedi, elli altı ve yetmiş üç sayılarını yine büyükten küçüğe sıralayacak olursak yetmiş üçte yedi onluk vardır. elli altıda beş onluk vardır. on yedide bir onluk, kırk üçte dört onluk, yirmi dokuzda ise iki onluk vardır. Onluk sayısı fazla olan sayı yetmiş üç olduğu için en başa koyuyoruz. yetmiş üç büyüktür elli altıdan, elli altı büyüktür kırk üçten, kırk üç büyüktür yirmi dokuzdan, yirmi dokuz da büyüktür on yediden diyebiliriz sevgili öğrenciler.
Evet, bir sıralama örneği daha görüyorsunuz. altmış yedi, elli sekiz, kırk iki, otuz yedi ve yirmi dört sayılarını büyükten küçüğe sıraladığımızda okunuşu şu şekilde olacaktır sevgili öğrenciler. elli yedi büyüktür elli sekizden, elli sekiz büyüktür kırk ikiden, kırk iki büyüktür otuz yediden, otuz yedi de büyüktür yirmi dörtten diye okunuşunu söyleyebilirsiniz bu şekilde sevgili öğrenciler. Evet, yine bize verilen beş sayıyı sıralayalım. Okunuşu da şu şekilde olacaktır. seksen yedi büyüktür altmış dörtten, altmış dört büyüktür elli ikiden, elli iki de büyüktür kırk üçten, kırk üç büyüktür yirmiden diye okunuşunu verebiliriz. Evet, başka bir örneği de gördük. Örnekleri ne yapabiliriz? Çoğaltabiliriz sevgili öğrenciler. Şimdi küçükten büyüğe doğru sıralama yapalım. Küçükten büyüğe doğru sıralama yaparken yine onluk onlar basamağına bakıyoruz. Bu sefer onlar basamağında en küçük, en az onluk olanı en baş öğrenciler. Bakın yirmi birde iki onluk, yirmi sekizde iki onluk, altmış ikide altı onluk, otuz altıda üç onluk, doksan sekizde dokuz onluk var. yirmi bir ve yirmi sekizde iki onluk olduğu için birler basamağına bakıyoruz. yirmi birin birler basamağında bir var. yirmi sekizin birler basamağında sekiz var. O yüzden küçük olan bir, bir sekizden küçük olduğu için yirmi biri en başa alıyoruz. Küçüktür sembolünü kullanıyoruz. yirmi bir küçüktür yirmi sekizden. yirmi sekiz küçüktür otuz altıdan. otuz altı da küçüktür altmış ikiden. altmış iki küçüktür doksan sekizden diye okuyabiliriz sevgili öğrenciler. Başka bir küçükten büyüğe doğru sıralama yapalım. yirmi yedi, kırk yedi, on altı, altmış bir ve seksen beş. yirmi yedide iki onluk, kırk yedide dört onluk, on altıda bir onluk, altmış birde altı onluk, seksen beşte sekiz onluk var. En az onluğu olandan en çok onluğu olana doğru sıralama yaptığımızda on altı en başta yer alır. on altı küçüktür yirmi yediden, yirmi yedi küçüktür kırk yediden, kırk yedi küçüktür altmış birden, altmış bir de küçüktür seksen beşten diye okuyabiliriz sevgili öğrenciler. Evet, küçük sıralamalarımızı görüyoruz. Onluk sayısına bakarak sıralama yaptığımızda okunuşunda bu şekilde, şu şekilde yapacağız. on üç küçüktür yirmi sekizden, yirmi sekiz küçüktür altmış beşten, altmış beş küçüktür yetmiş beşten, yetmiş beş de küçüktür seksen üçtür, seksen üçten diye okunuşunu söyleyebiliriz sevgili öğrenciler. Örnekleri ne yapabiliriz? Çoğaltabiliriz.
Evet, sayıları sıralarken onlar basamağı eşit ise sevgili öğrenciler birler basamağına bakıyoruz. Birler basamağı büyük olan sayı daha büyüktür. Birler basamağı küçük olan sayı ise daha küçüktür diye dikkat ediyoruz. Büyükten küçüğe sıralıyorsak birler basamağı büyük olan sayıyı başa alıyoruz. Küçükten büyüğe doğru sıralıyorsak da birler basamağı küçük olan sayıyı başa alıyoruz. Buna dikkat edelim. Evet, başka bir sıralama yapalım. Bakın, bütün onlar basamakları aynı. Hepsinde dokuz onluk var. Şimdi büyükten küçüğe sıralama yapın dediği için birler basamağına bakıyoruz. Hepsinde dokuz onluk var. Birler basamağında doksan dokuzun dokuz birlik var. doksan sekizde sekiz birlik var. doksan altıda altı birlik, doksan dörtte dört birlik, doksan üçte üç birlik var. Büyükten küçüğe sıralama yapın dediği için dokuz birlik olan doksan dokuzu başa alıyoruz. doksan dokuz büyüktür doksan sekizden, doksan sekiz büyüktür doksan altıdan, doksan altı da büyüktür doksan dörtten, doksan dört büyüktür doksan üçten diye sıralayabiliriz sevgili öğrenciler. Bakın yine onlar basamağının hepsinde yedi onluk var. Büyükten küçüğe sıralama yapacağımız için ne yapıyoruz? Birler basamağına bakıyoruz. yetmiş sekizin birler basamağında sekiz birlik olduğu için diğerlerinden en çok onda var birlik. En başa alıyoruz. yetmiş sekiz büyüktür yetmiş yediden, yetmiş yedi büyüktür yetmiş beşten, yetmiş beş büyüktür yetmiş ikiden, yetmiş iki de büyüktür yetmişten diye sıralama yapabiliriz. Evet. Yine bakın o üç onluk var. Hepsinde bu sefer yine birler basamağına baktık. Birler basamağı en çok olan, en büyük olan sayıyı en başa koyuyoruz ve bu şekilde sıralamamızı gerçekleştiriyoruz. Şimdi küçükten büyüğe sıralama yapacağız. Bu sefer yine hepsine bakın sevgili öğrenci, beş onluk var. Bu sefer birler basamağında az, az birlik olanı en başa alıyoruz. Yani ellide sıfır birlik var, elli birde bir birlik var, elli dörtte dört birlik, elli altıda altı birlik, elli yedide yedi birlik var. En az birlikten en çok birliğe doğru sıralayacağız. elli küçüktür elli birden, elli bir küçüktür elli dörtten, elli dört küçüktür elli altıdan, elli altı küçüktür elli yediden diye okuyabiliriz. Evet, bir, bir sıralama daha yapalım. Hepsinde altı onluk var gördüğünüz gibi. Birler basamaklarına göre bakıyoruz. En az birlik olandan en çok birlik olana doğru sıralama yaptığımızda sıralama bu şekilde olur ve okunuşu şu şekildedir sevgili öğrenciler. altmış küçüktür altmış birden, altmış bir küçüktür altmış üçten, altmış üç küçüktür altmış dörtten, altmış dört de küçüktür altmış altıdan diye sıralama yapabiliriz. Dersimiz bu kadardı sevgili öğrenciler. Dersleriniz